Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden hepinize selamlar, sevgiler. Bugün de şöyle birazcık mısırlarım var. Patlak mısır. Bunları güzelce toplayacağım. Hepsi olmuşlar. Mısır topluyorum bugün. Bunları kuruttuktan sonra ufalayacağım. Kışın çayın yanına patlatıp yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, mısırımı topladım. Şöyle bir çanta mısır topladım. Bayağı da mısırım var. Şöyle güzel bir karpuz koparacağım. Akşama böyle serin serin yemek için. Karpuzum çok güzel olmuş. Bazıları kötü olmuş ama bazıları da çok güzel olmuş. Bir tane şurada var. Bu da çok güzel. Şurada var. Daha ne olsun. Evet arkadaşlar, mısırlarımı topladım. Bunlar artık kışlık mısır oldu. Tohumluk olur. Çünkü ermişler. Şunlar da domates topladım biraz. Şöyle barbunyalarımı ayıkladım. Topladıktan sonra ayıkladım. Şöyle bir çantada mısır var. Bunları artık değirmen bulursam mısırını yaptıracağım. Bulamazsam e, tavuklar olan birine vereceğim. Hayrıma yesin tavuklar. Evet arkadaşlar, bunlar da patlak mısırım. Şöyle patlak mısırlarımı da soydum. Güzelce poşetledim. Bunları da eve götüreceğim. Evde balkona sereceğiz arkadaşlar. Burada da kuru, kurumuş barbunyalarımı ayıkladım. Kurutuyorum. Kuru olarak haşlarız. Kışın gayet de güzel olur. Hele de lahananın içinde harika oluyor. Burada da yeğenin bahçesinden, yeğenimizin bahçesinden incir topladık. Bunu da reçel yapacağım. Çok da güzel olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde birazcık verim aldık. Çok şükür. Artık sonbahar geliyor. Yavaş yavaş ürünleri kaldırmaya başlıyoruz. Mısırlarımızı da topladık. Barbunyalarımı da topladım. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.